yirmi altı Nisan iki bin yirmi iki Resul Tosun, Star Gazetesi. Çocukların camideki sesleri nimettir ancak. Ramazan ayının son haftasındayız ama sokaklara, çarşılara, pazarlara bakarsanız Ramazan bu ülkeye hiç uğramamış gibi bir manzara var maalesef. Kimsenin kimseye oruç dayatması yok ama yeri gelince ötekine saygıdan bahsederken mangalda kül bırakmayanların Ramazan ayında açıktan yiyip içmelerinin oruç tutanlara saygısızlık olduğunu görmezden gelmeleri, birlikte yaşama bilinci açısından üzerinde durulması gereken önemli bir bahistir. Sokaklardaki bu üzücü manzaraya rağmen câmileri dolduran cemaatin büyük çoğunluğunun gençlerden oluşması da geleceğimize umutla bakmamızı sağlayan bir başka önemli tablodur. Bir tarafta sokağımıza hakim olan batı kültürü, diğer tarafta gençleri câmileri doldurmaya sevk eden milli kültür. Tabii ki câmileri dolduranların da cami adabı konusunda kimi eksikleri yok değil. Lakin sokakların haline bakınca camiye gelene söz söylemek gelmiyor insanın içinden. Bir konu hariç. Çocuklarını camiye getiren ailelerin çocuklarına hakim olamamalarından kaynaklanan namazın huzur ve huşuğunu ihlal eden gürültü. Dört gün önce Yeni Şafak gazetesinde Fatma Barbarosoğlu bu konuda cami terbiyesini çocuklara kim kazandırır? Toplum, imam, aile başlıklı bir yazı yayınladı. Dikkate alınması gereken güzel bir yazıydı. Yüreğine sağlık. Cami adabından maksat, namaz kılanları rahatsız etmemek, namaz esnasında bağırarak ortalıkta dolaşmamak, camiye zarar vermemek olması gerekiyor. Camiye gitmeyen, cemaatle namaz kılmayanların anlayacağı bir yazıda değildir. Çocukların camiye götürülmesi, camiye alıştırılması elbette ki güzel bir şeydir. Ama çocuklara namaz kılınırken gürültü yapmamaları, namaz kılanların arasında dolaşmamaları da öğretilmelidir. Barbarosoğlu isabetli örneklerle durumu izah etmiş ve cami adabını ailenin öğretmesi gerektiğini açıkça dile getirmiş. Mehmet Görmez Hoca zamanında çocuklara cami sevgisini aşılamak için güzel bir kampanya başlatmıştı. Bir gün baktım bizim köyün imamı cami içinde çocuklar top oynasın diye küçük plastik kaleler almış. Namaz vakitleri haricinde çocuklara hem ders veriyor hem de çocuklar içinde top oynuyorlardı. Tabii ki topları cama, çerçeveye, minbere zarar vermeyecek küçük yumuşak bir toptu. Çocuklara camiyi sevdiriyordu. Ama namaz vakitlerinde cemaatin huzurunu bozacak gürültüye izin vermiyordu. Gençlerde sosyal medyada T T olan bir Ramazan treni videosu vardı. İmam mahallenin küçük çocuklarının önüne geçmiş, cami içinde dolanıyordu. Çok sevimliydi. Bunların hepsi güzel şeyler.
Namaz vakitleri dışında cami içinde her türlü meşru etkinlik yapılabilir, yapılmalıdır da. Ama namaz kılınırken imamın okuduğunun cemaatin duymayacağı, duysa da anlamayacağı kadar yüksek çocuk sesi ve gürültüsü cami adabına uymaz. Barbarosoğlu'nun söylediği de bu. Çocuğunu camiye getiren baba veya anne namaz sırasında sessiz kalması gerektiğini öğretmesi gerekir. Öğrenemeyecek yaşta olanların da camiye getirilmemesi gerekir. Alimler, delilerinizi ve küçük çocuklarınızı camiden uzak tutun mealindeki İbn-i Mace'nin rivayet ettiği hadisin zayıf olduğunu söylese de aynı ilim erbabı söz dinleyemeyecek kadar küçük çocukların ve cemaati rahatsız eden delilerin camilerden uzak tutulması gerektiğini söylemişlerdir. Hülasa, çocuklara camileri sevdirmek hiç kimsenin itiraz etmeyeceği bir güzel yaklaşımdır. Ama çocuklara cami adabını büyükler namaz kılarken ya onlara eşlik etmelerini ya da sessiz kalmalarını öğretmek gerekir. Tıpkı küçük çocuğu sinemaya götürdüğümüzde film oynarken gürültü yapmamayı, sessizce izlemeyi öğrettiğimiz gibi namaz kılınırken de sessiz kalmayı öğretmek gerekir. Namazdan sonra cemaat dağıldıktan sonra bırakın koşsunlar, oynasınlar, zıplasınlar. Lakin namaz kılınırken cemaatle birlikte namaz kılmalarını, hiç değilse sessiz kalmalarını öğretmek gerekir. Bir de caminin yolunu bilmeyenler bize çocuk edebiyatı yapmasın. Biz namazdayken omzuna çıkan torununu düşürmemek için secdesini uzatan bir peygamberin ümmetiyiz. En iyisi Barbarosoğlu'nun yazısını bir kez daha okuyun.